Hiç düşündünüz mü bilmiyorum ama sizce Tanrı'nın adaletli olması ne kadar önemlidir? Tanrı'nın adaletli bir şekilde günahları bağışlaması ne kadar önemlidir? Ya Tanrı favori göstererek kötülük yapmış insanlara göz yumarak kurtarırsa nasıl olur? Eğer Tanrı adaletsiz davranıyorsa o zaman evrenin sistemi çökmez mi? Tabii çöker. Tanrı da adaletli değilse geriye ne kaldı ki diyebiliriz. Hatta biz insan olarak suçlu kişiler ceza aldıkları zaman rahatlıyoruz, değil mi? Hatta sık sık kullandığımız bir cümle var. O da nedir? Adalet yerini buldu diyoruz. Eğer kötülük yapmış bir adam, bir insan haklı bir şekilde yargılanıyorsa ne diyoruz? Adalet yerini buldu. Bu adam hak ettiği cezayı aldı. Hamdolsun adaleti sağlayan bir hükümetimiz var ve bu kişiye hak olarak, hani adalet olarak yargılıyorlar. Yani adalet yerini buldu diyoruz. Bu akşam Tanrı'nın adaletiyle günahlarımızdan aklanma konusuna bakacağız. Aklanma kelimesini çok defa kullandığımız için ya da kullanacağımız için bu kelimenin anlamını şimdi biraz açıklayalım. Şimdi aklanma sözü genellikle mahkemede kullanılır. Yani bir kişi herhangi bir suçtan dolayı mahkemenin önüne çıktıktan sonra bir karar beklemesi gerekiyor, değil mi? Eğer kişi suçsuz bulunursa bu demek ki o aklanmıştır. Yani suçundan temize çıkmıştır. Beraat edilmiştir demek. Yani aklanmak bu demektir. Ve bu akşam hep birlikte günahlardan iman aracılığıyla nasıl aklanıyoruz konusunu işleyeceğiz. Bu yüzden ilk olarak biz bakacağız ki acaba aklanmaya neden ihtiyacımız var? İlk olarak neden bizim insan olarak, yani biz insan olarak aklanmaya ihtiyacımız var? Ayet 22-23 okuyor. Tanrı insanları İsa Mesih'e olan imanlarıyla aklar. Bunu iman eden herkes için yapar. Hiç ayrım yoktur. Çünkü herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksul kaldı. Aslında bu iki ayet son haftalardır Romalılar kitabını paylaştığımız her şeyi özetliyor. Her şeyi. Pavlus diyor ki kendini günahtan koruyan bir Yahudi ve kendini büsbütün günaha vermiş bir kişi arasında hiçbir fark yoktur. Yoktur. Yani doğru ve dürüst yaşayan putperest ve günahkar bir kişi arasında hiçbir fark yoktur diyor Pavlus. Ama bizler tabii ki var diyoruz. Tabii ki fark var diyoruz. Doğruluk yapan, dürüst yaşayan bir kişiyle kötülük yapan bir kişi arasında yerden göğe kadar fark var diyoruz. Fakat Pavlus hayır diyor. Aslında bu iki kişi arasında hiçbir fark yoktur diyor. Bazı kişiler diyebilir, acaba neden aklanmaya ihtiyacımız olsun ki?
Neden aklanmayla ilgili konuşmalar dinlememiz gerekiyor? Neden dikkatimizi aklanmaya yönlendirmemiz gerekiyor? Hayatta birçok daha etkileyici ve çekici şeyler var. Neden dikkatimizi biz oraya yönlendirmeyelim ki? Zaten etrafımıza baktığımız zaman işte arkadaşlarımız olsun, okulda arkadaşlarımız olsun, ailemiz olsun, hiç kimse aklanmayla ilgili düşünceleri yok. Neden benim düşüncelerim olsun ki? Neden aklanmayla ilgili düşünmem gerekiyor? Neden benim ihtiyacım aklanmaya olsun? Bakın Kutsal Kitap işte bu tür sorulara nasıl cevap veriyor? Ne diyor? Çünkü herkes günah işledi. Herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksul kaldı. Bu yüzden herkesin günahlardan aklanmaya ihtiyacı var. Ve bu gerçek hem benim için, hem sizin için, hem de dünyada yaşayan herkes için geçerlidir. Herkesin günahlardan aklanmaya ihtiyacı var. Çünkü hepimiz Tanrı'nın gözünde günah işledik. Hepimiz günahkarız. Mesele şu ki bizim hayatımız önemlidir kardeşler. Ve söylediğimiz sözlerin ahlaki önemi var. Eğer hayvan olsaydık, ahlaki önemimiz olmadığı için önemli kişiler olmazdık. Fakat Tanrı insanlara farklı bakıyor. Tanrı'nın gözünde bizler çok daha değerli varlıklarız, kişileriz. Söylediğimiz sözler ve yaptığımız davranışlara karşı bizlerin sorumluluğu var. Bu yüzden hepimizin aklanmaya ihtiyacı var. Ve ikinci olarak biz bakacağız ki aklanmanın kaynağı nedir? Nereden bu aklanma geliyor bizlere? Ayet 24'ü birlikte bakalım. Bakın ne diyor? İnsanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla, Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar. Pavlus herkesin günah işlediğini ve karşılıksız aklandığını söylediği zaman bu demek değil ki hiçbir beklenti olmadan kişiler günahlarından aklanacak. Öyle bir şey Pavlus demek istemiyor. Bir beklenti var tabii ki. Ve ayet 22'de bunu çok açık söylüyor. İnsanlar Mesih'e olan imanlarıyla aklanırlar. İman aracılığıyla kişiler aklanırlar. 26. ayette Pavlus aynı şeyi tekrarlıyor. Mesih'e olan imanlarıyla kişiler aklanıyor. Yani Pavlus'un söylemek istediği şey şudur. Herkes günah işledi ve bu kişilerin aklanması sadece Tanrı'nın sağladığı lütuf sayesinde oluyor. İmanla lütuf sayesinde oluyor. Günahlardan aklanmanın başka bir yolu yok kardeşler. Başka bir yol yok. Günahlarımızın affına sadece Tanrı'nın sağladığı lütuf sayesinde kavuşabiliriz.
Şimdi lütuf nedir? Biraz açıklayalım. Biz zaten daha önce kilisemizde lütuf kelimesinin ne anlam taşıdığını anlatmıştık. Ama yine de yeniden biraz tekrarlayalım. Çünkü çok insan lütufle merhameti karıştırıyor. Ve şöyle bir örnek versek sanırım çok iyi anlayacağız. Düşünün ki ben bir hırsızım ve sokakta yürürken sizin cüzdanınızı çaldım. Siz beni o anda yakaladınız. Tabii ki benim suçum hapise gidip polis çağırıp beni hapise yönlendirmeniz değil mi? Ama eğer beni serbest bırakarsanız o zaman siz bana merhamet göstermiş olursunuz. Lütuf ise bunun tam tersi. Düşünün ben yine bir hırsızım. Yine bir hırsızım. Yine sizin cüzdanınızı çaldım. Ama bu sefer beni serbest bırakırken kendi cüzdanınızı da bana hediye olarak veriyorsunuz. Ve siz o anda bana merhamet değil, lütuf göstermiş olursunuz. Yani benim hak etmediğim bir şeyi hediye olarak bana vermiş olursunuz. Ben sizin cüzdanınızı hak etmiyorum ama siz onu bana hediye olarak veriyorsunuz. İşte lütuf budur. Yani Tanrı'nın sağladığı aklanma lütuf sayesinde oluyor. Biz suçlarımızdan dolayı Tanrı'nın gazabını, Tanrı'nın yargısını hak ediyoruz. Ama Tanrı lütuf olarak bizleri suçlarımızdan aklıyor, bizleri temizliyor, bağışlıyor, bizleri doğru sayıyor. Bizim hak ettiğimiz bir şey değil. Bu Tanrı'nın bize verdiği, Tanrı'nın bize sağladığı lütuf sayesinde oluyor. Ve Pavlus diyor ki herkes günah işledi. Herkes yaptıkları kötülüklere karşı ceza görmeleri gerekiyor. Fakat Tanrı'nın sağladığı lütuf aracılığıyla insanlar yaptıkları kötülüklerden, işledikleri günahlardan temizleniyor. Onlar aklanıyor. Yani günahlardan aklanmanın başka bir yolu yoktur kardeşler. Gururlu bir Ferisinin yukarıdan günahkar bir gümrükçüye baktığı gibi Ferisi Tanrı'ya şükür ediyor ki orada oturan gümrükçü günahkar gibi değildir. O daha iyi bir durumdadır. Çünkü ondalık veriyor. Günde birkaç defa dua ediyor. Yani onun durumu çok daha iyi o günahkar gümrükçüden. Fakat İsa böyle bir tutumla ya da davranışla günahlarımızın bağışına ya da günahlarımızdan aklanmaya sahip olamayacağımızı söylüyor. Yani cennette hiç kimse göğsüne vurarak ben kendi gücümle buraya geldim. Ben kilisede çok iyi hizmet ettiğim için buraya geldim. Ben kendi kurtuluşumu kazandım demeyecek. Yoksa sen baksana sen işte lütufla kurtuldun. Aa, ne kadar masum, ne kadar zayıf. Öyle bir şey demeyecek. Çünkü Pavlus diyor herkes günah işledi. Herkes Tanrı'nın yüceliğinden yoksul kaldı. Bu yüzden herkesin Tanrı'nın lütfuna ihtiyacı var.
Tabii ki bu tür düşünce, bu tür anlayış bizim düşüncelerimize ters geliyor kardeşler. Çok ters geliyor ve bunu anlamakta biraz zorlanıyoruz. Çünkü Kutsal Kitap bize öğretiyor ki aklanmanın tek yolu günahkar olmak. Aklanmanın tek yolu günahkar olmaktır. Sadece günahkar olduğumuz zaman Tanrı bizi aklayacak. Biz bunu yüreğimizin derinliğinde yanlış olduğunu bir tür anlıyoruz, bir tür biliyoruz. Asya'da çok herkes yüreğinde şöyle bir his vardır. Yani kim doğruluk yaparsa, işte kim dürüst yaşarsa, Allah'tan korkarsa, işte zina etmezse, hırsızlık yapmazsa, kimsenin hakkını yemezse o zaman Tanrı böyle kişileri onurlandırması gerekiyor. Ama kim kötülük yaparsa, kim çalarsa, adam öldürürse, zina ederse, elinden geldiği her kötülüğü yaparsa işte Tanrı böyle kişileri cezalandırması gerekiyor. Hatta yani her birimiz yüreğinde böyle hisler var. Ve şüphesiz diyebiliriz ki eğer evrende bir adalet varsa mutlaka böyle olması gerekiyordur. Hiç şüphesiz suçlu bir kişiye masum muamelesi yapıldığında çileden çıkıyoruz. Öfkeden kuduruyoruz, değil mi? Mahkemede suçlu olduğunu bildiğimiz birinin serbest bırakıldığını görürsek ya da duyarsak tabii ki çok kızıyoruz, değil mi? Yani yanlış bir şeydir. Hiç de doğru bir şey değil diyoruz. Sanki hiçbir adalet yok diyoruz. O zaman hükümeti suçluyoruz, işte devleti suçluyoruz, bilmiyorum, mahkemeyi suçluyoruz. Çünkü suçlu biri masum bırakıldığı zaman bunun yanlış olduğunu hepimiz yüreğimizin içinde, yüreğimizin derinliğinde anlıyoruz ve biliyoruz. Böyle bir şey yanlıştır. Suçlu bir insan serbest bırakılamaz. Suçlu bir insan cezasız bırakılamaz. Çektiği suçun cezasını ödemesi gerekiyor. Böyle bir anlayış hepimizde var. Peki o zaman nasıl Tanrı bize yapmamamız söylediği şeyi kendisi yapıyor? Suçlu kişileri aklamak bu bir adaletsizlik değil midir? Nasıl Tanrı suç işleyen bir kişiyi aklayabilir ki? Nasıl olur bu? Ve sanırım Romalılar 4. bölüm 5. ayette Tanrı'nın karakteriyle ilgili çok şok edici bir gerçek öğreniyoruz. Pavlus diyor ki Tanrısızı ya da günahkarı aklayan Tanrı'ya iman eden kişi imanı sayesinde aklanmış sayılır. Nasıl bir şey bu? Düşünebiliyor musunuz? Bütün dünyanın yargıcı olan Tanrı, adaletli Tanrı, kötülük yapmış bir insanı alır ve son günde onu aklayarak masum çıkarır. Kolayca hadi gir cennete der. Günahından bağışlandın der. Nerede bunun adaleti? Bu adaletsizlik değil midir? Nasıl Tanrı böyle bir şey yapabilir? Bence bu Tanrı hakkında keşfedebileceğimiz en şok edici şeydir.
Evrenin yargıcı olan Tanrı nasıl böyle bir şey yapabilir? Bunu anlamak için biz üçüncü noktamıza bakalım kardeşler. Orada sanırım neden ve nasıl Tanrı böyle bir şey yapabildiğini anlayacağız. Üçüncü olarak aklanmanın fiyatı nedir? Bakacağız. Aklanmanın fiyatı nedir? Şimdi aklanmayı kabul eden günahkar için aklanma bir hediyedir. Yani günahkar insanın ödemesi gereken hiçbir şey yoktur. Hiçbir şey yoktur. Yani biz aklanmayı hiçbir şey yapmadan alabiliyoruz. Fakat aklanmayı sağlayan kişi, yani Tanrı, ödeme fiyatı, onun için ödeme fiyatı çok büyüktür. Yani aklanmayı sağlayan kişi için ödeme fiyatı büyüktür. Tanrı nasıl suçlu bir kişiyi adil bir şekilde aklayabilir? Bizim yapmamamız söylediği şeyi Tanrı nasıl kendisi yapabilir? Ve burada çok iyi dikkat etmemiz gerekiyor kardeşler. Çünkü yazar Auden şöyle diyor. Yani ben suç işlemeyi severim, Tanrı ise onları affetmeyi sever. Tanrı'nın mesleği, Tanrı'nın işi suçları bağışlamak değil, fakat adaletli bir Tanrı olmaktır. Yani evrenin hakimi olan Tanrı adaletli olması gerekir kardeşler. Suçlu kişileri bağışlayıp Tanrı adaletini nasıl sürdürecek? Nasıl sürdürecek? Bakın ayet 25'i birlikte okuyalım. Tanrı Mesih'i kanıyla, bu demek ki Mesih'in çarmıhta ölümüyle, yani Tanrı Mesih'i kanıyla günahları bağışlatan ve imanla benimsenen kurban olarak sundu. Böylece adaletini gösterdi. Yani İsa Mesih'in insanların günahları için, işledikleri suçları için çarmıhta gerildi kardeşler. İsa Mesih günahlara karşı Tanrı'nın öfkesini, Tanrı'nın gazabını çarmıhta üstlendi. Üstlendi. İzin verin size çarmıhta neler olduğunu Çin'den gelen bir masal hikayesiyle anlatayım. Tabii ki bu masal hikayesi çarmıhın tamamını anlatamaz ama az olsa bile çarmıhta neler olduğunu anlayacağız diye düşünüyorum. Hikaye şöyledir. Bir zamanlar Çin devletinde insanlar çok sayıda uyuşturucu maddeler kullanırmış. Kendi halkını çok seven kral, insanların bu uyuşturucuya bağımlı olduklarını görünce tabii ki yüreği acıyla dolmuş. Çok kırılmış tabii ki. Bu yüzden kral yeni bir buyruk çıkarmış. Her kim uyuşturucu kullanırsa ya da satarsa başı kesilecek demiş. Öyle bir buyruk çıkarmış. Kısa bir süre hiçbir olay olmamış. Fakat bir gün kralın yanına devlet bakanı gelmiş. Ve krala şöyle demiş.
Uyuşturucu kullanmakta suçlu yakaladığımız birini bulduk. Şüphesiz, hiç şüphe olmadan bu adam herkesin önünde suçlu olduğu biliniyor. Çünkü onu yüzüstü yakaladık demiş. Tabii ki kral da vermiş olduğu buyruğu yerine getirmesini gerekiyor. Böylece bakana suçlu kişinin başını kesin demiş. Sonra bırakan kral demiş ki, kralım aslında suçüstü yakaladığımız kişi senin delikanlı oğlundur. Şimdi kral bu durumda ne yapacak? Büyük bir ikilemeye düşmüş. Bir tarafta kendi oğlunu çok seviyor ve onu kurtarmak için her şeyi yapmaya hazırdır. Ama diğer yanda kanunu da yerine getirmek gerekiyor. Yoksa çıkardığı buyrukların hiçbir anlamı olmaz. Kral bu durumda ne yapacak? Biraz düşündükten sonra kral bakana demiş ki, işlendiği suçun cezası ödenmesi gerekiyor. Yani sabah mahkum sarayın kapısında olacak. Ancak senden bir rica edeceğim. Oğlumun kimliği bilinmesin diye, bilinmemek için üzerine bir maske takılacak. Tabii ki ertesi sabah sarayda bir kişi, maskeli bir kişi götürüldü. Mahkumu ortak mahkumların idam edildiği meydanlığa götürerek orada başını kesmişler. Ancak başını kestikten sonra mahkumun maskesini çıkarmışlar. Bir de bakmışlar bu suç işleyen kişi değil. Fakat onun babası olan kraldır. Yani kral kendi oğlu yerine öldürülmüş. Yani başı onun kesilmiş. Ve hükümetin bir sonraki toplantısında oğlunu özgür olması gerektiğine karar verildi. Çünkü ceza babası tarafından ödendi. Dedik ya bu hikaye bir masaldır. Ama bu hikaye bize İsa'nın çarmıhta yerimize nasıl öldüğünü dair çok küçücük ama küçücük bir resim çiziyor kardeşler. Günahkar insanların aklanma fiyatını Mesih çarmıhta ödedi. Mesih çarmıhta ödedi. Bu yüzden Tanrı günahkarları aklama konusunda adildir. Çünkü kendisi fiyatı ödedi. Fiyatı ödedi. Kendisi günahın cezasını çekti. Ayet 25'e bir bakın kardeşler. Böylece Tanrı diyor adaletini gösterdi. Çünkü sabredip daha önce günahları cezasız bıraktı. Eski Ahit'te Davut peygamberin zina işlemesini ve adam öldürmesini bağışladığını görüyoruz, değil mi? Her defa imanlı Yahudiler tapınağa kendi günahlarından arınmak için kurban kestiklerinde günahlarından bağışlanıyorlardı, affediliyorlardı. Ama tabii ki biz biliyoruz ki o kurbanların kanı, o hayvanların kanı günahları aslında büsbütün temizlemiyordu, büsbütün affetmiyordu. Ama onlar gelecekteki olan Mesih'in gölgesiydi. Bütün kurbanlar gelecekteki olan Mesih'in çarmıhta ölümünü simgeliyorlardı. Onlar sadece birer gölgeydi. Asıl kurban için. Asıl kurban için birer gölgeydiler. Tanrı sabretti. İnsanların günahlarının cezasız bıraktı kardeşler. Çünkü Rab biliyordu. Biliyordu. Bir gün Tanrı'nın oğlu olarak insanların günahları için çarmıhta ölecekti. Ve son ve mükemmel son kurban kendisi olacaktı. Çarmıhta Mesih en ağır cezaya çarptırıldı. Bütün insanların günahını yüklendi. Aklanmanın fiyatı buydu kardeşler. Mesih'in çarmıhta bizim günahlarımız için ölmesi. Dördüncü olarak aklanmanın kanıtı nedir? Nedir aklanmanın kanıtı? Bugün yeryüzünde yaşarken kanıt nerede ki biz aklandık? İnsanlar bugün, yani şimdi nasıl aklanıyor? Şimdiye kadar gördük ki hepimiz aklanmaya ihtiyacı var. Aklanmayı kendi gücümüzle kazanamayız. Onu öğrendik. Aklanmanın değerini anlamak için çarmıha baktık ve ne kadar pahalı bir fiyat ödendiğini öğrendik. Peki bu hayatta aklanmaya sahip olmak bizim için nasıl olacak? Nasıl biz bu yeryüzünde yaşarken aklanacağız kardeşler? Bunun cevabı ayet 26'da. Okuyalım birlikte. Bunu adil kalmak için ve İsa'ya iman edeni aklamak için şimdilik zamanda kendi adaletini göstermek amacıyla yaptı diyor. Yani başka bir sözle aklanma lütuf sayesinde oluyor. Biz aklanmayı kazanamayız kardeşler. Biz kendi günahlarımızdan, kendi gücümüzle, kendi doğruluğumuzla kurtulamayız. Biz başaramayız. Kendimizi aklayamayız kardeşler. Biz onu kazanamayız. Sadece iman yoluyla aklanırız. Doğal olarak bunu anlamak bizim için çok zor. Çünkü insan ırkı hakkında doğal anlayışımız şudur. Yani insan ırkı değişik ahlaki kusurlara bölünmüş. Öyle anlıyoruz. Mesela bir tür ahlaki gökdelen olduğunu düşünüyoruz. Yani gökdelen demek ki yüksek bir bina, çok yüksek bir bina. Bu demek. Düşüncemizde kutsal insanlar mutlaka zirvede, en yukarıda olmaları gerekiyor. Değil mi? Yani binanın en üst katında en iyi insanlardır. Sonra Daha az günahkar olanlar, yani bizim gibi kişiler. Biz de orta bir yerde bulunuyoruz değil mi? Hamdolsun bizden daha kötü insanlar var diyoruz. Yani öyle düşünüyoruz değil mi? Biz onlar gibi çürük yürekli kişiler değiliz. Yani ve bu insanlar, yani bizden aşağı olan insanlar en aşağıki katta bulunuyor. Sanırım az ya da çok insan ırkının bir tür ahlaki bölümlere sahip olduğunu düşünüyoruz kardeşler. Ama kutsal kitabın öğretişi bambaşka. En iyi sandığımız insanlar bile Tanrı'nın önünde yeterince iyi değiller. Değiller. En iyi sandığımız insanlar bile Tanrı'nın önünde yeterince iyi değildirler. Çünkü en başta gördüğümüz gibi, öğrendiğimiz gibi herkes günah işledi. Yani kutsal kitap insanları ikiye bölüyor. Yani dar yolda yürüyenler ve geniş yolda yürüyenler, koyunlar ve keçiler, Mesih'e iman edenler ve Mesih'e iman etmeyen kişiler. Sadece bu tür insan var kardeşler. Ve tabii ki burada biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü Mesih'e iman etmek ne demektir? Yani etrafımıza baktığımız zaman herkesin Mesih'e karşı bir imanı var. Bazı kişiler Mesih'in çok iyi bir öğretmen olduğuna iman ediyor. Ama Pavlus böyle bir imandan bahsetmiyor. Böyle bir iman insanı aklayamaz, insanı temizleyemez. Bazı insanlar İsa Mesih'in bir harika bir peygamber olduğuna inanır. Bu tür iman da insanı kurtarmaz. Bu tür iman da insanı aklayamaz. Pavlus böyle bir imandan bahsetmiyor. Peki Pavlus'un bahsettiği iman nasıl bir imandır kardeşler? Hangi iman bizi aslında aklıyor? Hangi iman aracılığıyla bizler günahlarımızın bağışına kavuşuyoruz? Mesih'in bizim günahlarımız için çarmıhta öldüğüne inanmalıyız kardeşler. Sadece Mesih'in çarmıhına inanarak bizler günahlarımızın affına kavuşuyoruz. Ben günahkarım. Günahlarımdan aklanmaya ihtiyacım var. Mesih'in benim günahlarım için çarmıhta öldüğüne iman ediyorum. Ölümden 3 gün sonra büyük bir zaferle dirildiğine iman ediyorum. İsa Mesih'in Tanrı olduğuna iman ediyorum. İşte bu iman bizi günahlardan aklayacak kardeşler. İşte bu iman bizi suçsuz Tanrı'nın önünde çıkaracak. Ve bugün yeryüzünde yaşarken günahlarımızdan aklandığımızda emin olabiliriz. %100 emin olabiliriz. Kanıt nedir kardeşler? Kanıt Mesih'in çarmıhıdır. Mesih'in çarmıhıdır. Günahlarımızın bağışına biz çarmıhta kavuşuyoruz. Bizim için büyük bir teşvik kardeşler. Biz yeryüzünde yaşarken daha kanıtımız ki günahlardan aklandık ve Tanrı'nın önünde doğru sayılacağız ya da sayılıyoruz. Çünkü Mesih çarmıhta bizim için öldü. Mesih çarmıhta. Kanıt budur kardeşler. Tanrı'nın önünde doğruluğumuz çarmıhtan geliyor. Eğer bugün hala İsa Mesih'i kurtarıcı olarak izlemiyorsanız sizin için harika bir fırsat var. Harika bir fırsat var. Kendi sözlerinizle günahlarınızı itiraf edin. İsa Mesih'i kurtarıcı olarak yüreğinize çağırın.
Ta ki sizin bütün günahlardan arındırsın. Çünkü İncil bize diyor ki eğer günahlarımızı itiraf edersek güvenilir ve adil olan Tanrı bizi her günahtan temizleyecek, her günahtan aklayacak. Bu akşam sizin için harika bir fırsat vardır kardeşler. Hamdolsun. Bir dua edelim. Ya Rab gerçekten bu akşam sana minnettarız Rab. Rab biz gerçekten kendi günahlarımızla senin önüne geliyoruz ya Rab. Hepimiz günah işledik ve senin yüceliğinden yoksul kaldık. Biz kendi gücümüzle aklanamayız. Kendi gücümüzle senin önünde doğru sayılamayız Rab. Biz gerçekten hamd ediyoruz ki sen çarmıhta bizim günahlarımız için öldün ve çarmıhta bizim suçlarımızı bağışladın ya Rab. Bunun için sana hamd ediyoruz. Rab duamız lütfen bizlere yardım et. Senin önünde doğru bir hayat sürelim ya Rab. Senin inayetine sımsıkı sarılmak için bizlere yardım et diye dua ediyoruz. Bu akşam bütün yücelik, övgü ve onur senin olsun. İsa adıyla dua ediyoruz. Amin.